Hakiki
Müminler ölmezler. Ebul Faruk Süleyman Hilmi Tunahan, Kaddasallahu Sırrahu, Silistrevi Hazretleri şöyle buyurmuşlardır: Ariflerin ölümüne üzülmeyin. O, gafillerin gözünden kaybolmak içindir. Nitekim hakiki müminler ölmezler.
bir hadisi şerifte, Bilakis
dünya yurdundan ahiret yurduna intikal ederler
buyurulmuştur. Mekke Mükerreme
Müftüsü Seyyid Ahmed Dahlan Rahimehullah, Takribul Usul isimli eserinde şöyle yazmıştır: Ariflerden birçoğu açıkça beyan ettiler ki vefatından sonra da bir velinin ruhu, müridleriyle alakadar olur ve o veli zatın bereketiyle müridlerde nur ve feyiz hasıl olur.
Seyyid Abdullah bin el-Haddad
Rahimehullah da şöyle demiştir: Hayırlı insanlar vefat ettikleri zaman, onların ancak bedenleri ve suretleri kaybolur.
Hakikatleri mevcuttur.
Vefatından sonra, kendisi ile tevessülde bulunanlara olan itinası ise onlara hayatında olan itinasından daha fazladır. Onlar, kabirlerinde diridirler.
Bir veli,
vefat ettiğinde, onun ilminden, aklından ve ruhani kuvvetlerinden bir şey kaybolmaz.
Bilakis
onların ölümlerinden sonra, ruhlarının basireti artar, Allah'a yönelmeleri ve ilimleri ziyadeleşir. Onların ruhları bir şey talep etmek için Allah'a yönelecek olsa, noksanlıktan münezzeh bulunan Allahu Teala, onlara ikram için, o şeyi ihsan eder.
Evliyaullah,
Berzah aleminde Allahu Teala'nın huzurundadırlar. Kim onlara yönelir ve onlarla tevessülde bulunursa o zatlar, bu kimsenin arzusunun verilmesi için Allahü Teala'ya iltica ederler. 14 Ocak 2023 Kaynak Fazilet Takvimi.